New York'tan merhabalar. Amerika'nın Sesi Türkçe ekibi adına ben Aslı Pelit, sizler için New York'ta Wall Street'teyim. Bu sabah itibariyle bugün 22 Nisan 2020 ve bugün Dünya Günü'nün 50. Yıl dönümünü kutluyoruz. Her ne kadar Amerika'da sosyal mesafe kurallarına uyulması, grupların bir araya gelmesi tamamen yasaklansa da ve dışarıya hepimiz böyle maskelerimizle çıkıyoruz artık New York'ta. Buna rağmen arkamda gördüğünüz grup bu sabah böyle barışçı ve sosyal mesafeye uyarak bir protesto gerçekleştiriyorlar. Size şöyle grubun büyüklüğünü göstereyim. Daha iyi bir dünya için, daha temiz bir dünya için, Wall Street'te sadece büyük şirketlerin değil, insanların hayatı için yatırımlar yapılmasını isteyen bu grup biraz önce arkama geldiler. Bisikletleriyle New York'un herhalde değişik bölgelerinden buraya geldiler. Şöyle size daha iyi bir açıdan göstermek istiyorum. Herkes maskeli. Ancak plastik eldivenler ve plastik maskeler yerine Dünya Günü sebebiyle daha çok kumaş maskeleri seçmiş bu grup. Extinction Rebellion isimli bu grup New York'ta bugün boyunca değişik bölgelerde küçük ve barışçı bir protesto gösterisi yapacaklarını bana anlattılar. Şu anda hep beraber meditasyon yapıyorlar. Her dine açık olan bu meditasyonda dünya için, daha iyi bir dünya için enerjilerini birleştirmek istediklerini söylediler. Bir taraftan bu mücadeleci, kavgacı ve Vali Cuomo'nun söylediği gibi New York tough, yani sert New York'un böyle bir tarafı da var biliyorsunuz. Protestolarıyla ünlüdür New York şehri. Özellikle iyi sebepler için protesto yapılır bu şehirde. O yüzden bunu görebilmek bugün bahar çiçekleri açarken, güneş ilk defa kendini gösterirken sokakta biraz da olsa hareket olduğunu görmek gerçekten bir taraftan birçok New Yorklu'nun da ilgisini çekiyor, gülümsetiyor onları. Yanımızdan geçen herkese bakıyorum. Herkes ilgiyle ne yaptıklarını izliyor, mesajlarını öğrenmek istiyor. Protesto ile ilgili olarak bu tamamen spontane olarak arkamda geliştiği için bugün yayına böyle başladım. Ama aslında konumuz tabii ki de New York'un ne zaman aslında tamamen açılacağı konusu ve bu konuyla ilgili olarak son gelişmeler şöyle. Biliyorsunuz dün bahsetmiştik, Vali Cuomo dün Beyaz Saray'a gitti ve Başkan Trump'la Amerika genelinde eyaletlere yardım edilmesi için federal hükümetin işbirliğiyle, eyaletlerle işbirliğiyle New York'ta özellikle günlük test kapasitesinin arttırılmasını konuşmak üzere Beyaz Saray'da Vali Cuomo. Bu konuşmanın yaklaşık 1,5-2 saat sürdüğü söyleniyor. Daha sonra 5.30'da Başkan Trump Amerika saatiyle kendi basın briefingini verdi. Saat akşamüstü 6.30-7 arasında da Vali Cuomo tekrar kameraların önündeydi ve toplantıdan çıkan notları bize aktardı.
Bu notlar şöyle, bir taraftan Başkan Trump'la bu konuda, yani test kapasitesinin arttırılması konusunda hemfikir olduklarını, diğer taraftan da sadece federal hükümet veya eyaletlerin değil, bu konuda beraber çalışmak üzere de anlaşmaya vardıklarını söyledi Vali Cuomo. Bu konuda şimdi eyaletler test, eyalet olarak New York yapılan testleri, laboratuvarları ve testlerin sonuçlarının bulunacağı prosedürleri yerine getirirken Amerika genelinde de üretim zincirlerinde, tedarik zincirlerinde yardımcı olmasını istemiş federal hükümetten ve Başkan Trump da bunu kabul etmiş. Şimdi bu hemen arkasından ne zaman sorusunu getirdi. Ne zaman bu testler başlayacak? Günde 20 bin testten 40 bin teste ne zaman çıkacak New York? Bunun haftalar alması bekleniyor. Maalesef hemen halledilebilecek bir sorun değil. Üstelik New York'ta 20 milyon, New York eyaletinde 20 milyon kişinin yaşadığını hatırlatalım. Eyalet genelinde olmasa bile muhtemelen New York şehrindeki 8 milyon kişinin tekrar ekonomik aktivitelere dönmesi için testlerin yapılması lazım. Ve bu testler sadece antikor testleri de değil, koronavirüsüne yakalanıp yakalanmadığını öğrenmek isteyenler için de koronavirüsü testleri yapılacak. Onun dışında bugün öğlen 1.30'da New York Şehir Meclisi toplanıyor. Şehir Meclisi ne konuşacak? İşte herkesin merak ettiği küçük işletmelere Temsilciler Meclisi'nden çıkacak olan paket dışında New Yorklulara gerekli olan, özellikle de elzem işçiler için, New York'ta çalışanlar için gerekli yardımların sağlanması için New York Şehir Meclisi de kendi özel toplantısını yapıyor. Bugün ilk defa koronavirüsü çıktığından beri ilk defa New York Şehir Meclisi toplanacak. Zoom üzerinden telekonferans yoluyla toplanacaklar ve New York şehri için çok gerekli olan birçok kararın alınması bekleniyor. En azından inisiyatif önemli. Yavaş yavaş New York'taki küçük işletmelerin, belki de belirli bir sınıfın altında en zor işlerde çalışanların, belgesiz göçmenlerin, bu kişilere nasıl yardım edileceğini konuşacak Temsilciler Meclisi, New York Şehir Meclisi. Daha sonra da umut edilen o ki Temsilciler Meclisi'nden karar verilmesi beklenen 484 milyarlık paketten de New York şehrine bir şekilde yardım edilmesi. Çünkü New York gerçekten koronavirüsü yüzünden ekonomik anlamda en büyük darbeyi yiyen şehirlerden bir tanesi. Hem turizmin durması hem de normaldeki ekonomik aktivitelerin durması New York'ta birçok kişinin işsiz kalmasına sebep oldu biliyorsunuz. O yüzden de bu yardımlar çok önemli. Size biraz etrafı da göstermek istiyorum, ne kadar boş olduğunu New York'un. New York'ta şu anda belki de herhangi bir bahar günü tamamen dolu olduğu, mesela burası Wall Street, New York hisse endeksi burası. Hiç kimse yok önünde, sadece Amerikan bayrağıyla bugün birkaç haftadır önünde Amerikan bayrağını asmış duruyorlar.
Halka arz edilen hiçbir şirket de yok bu dönemde. Görüyorsunuz sokakta protestocularımızdan başka kimse yok. Onların da bu çabasını göstermek istiyoruz Dünya Günü için. Hep beraber. Ama onlar dışında söylediğim gibi evsizler bazen oluyor bu sokaklarda. Ama çok ıssız bir New York. Çok sessiz bir New York. Şu anda gösterebileceğim posta servisi hala devam ediyor. Onu <laughs> gösterebiliriz. Evet. Onun dışında da gördüğünüz gibi benim gibi sokakta çalışan kişiler dışında pek fazla New York'ta hayat var diyemeyiz. New York'un hayatı birazcık böyle durgun bugünlerde ama bugünkü toplantılardan sonra özellikle de birazdan tekrar notlarını ileteceğimiz şehir meclisi toplantısı ve belki de bir kez daha kameralar karşısına çıkacak Vali Cuomo. Onun da notlarını ileteceğiz ama bugünün en önemli haberlerini sizlere bu yayınımızda verdik. İlerleyen saatlerde yeni gelişmelerle hem Facebook üzerinden hem de amerikaninsesi.com sayfasından sizlere son gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz ekip olarak. Lütfen canlı blogumuzdaki detayları kaçırmayın. En son haberlerimizi oradan yayınlıyoruz. Sizlere New York'tan, Wall Street'ten tekrar Wall Street'i şöyle bir size göstermek istiyorum. İşte burası. Şimdi birazcık daha belki de hareketlenen Wall Street'ten iyi günler.